Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Gerçi iki şey diyeceğim arkadaşlar. Birincisi kanala niye video gelmiyor? İkincisi de sürpriz. Gerçi üç tane söyleyeceğim. Birincisi neden video gelmiyordu? Öbür ikisi sürpriz arkadaşlar. Neden video gelmediğini açıklayayım önce. Hep köye gidiyorum. Köyde de internet olmadığı için doğru düzgün video hazırlayamıyordum arkadaşlar. Ve en son ikiye gelince arkadaşlar belki değil, kanalı bırakacağım. Ya silmeyeceğim kanalı, hesabı falan silmeyeceğim. Ama yani artık sıkıldım YouTube'dan. Yani arkadaşlar bu şaka falan değil. Belki bir ay sonra, belki yarın öbür gün falan bir video atabilirim. Ama arkadaşlar sonra uzun bir süre gelmiyor. Yani boşuna niye video gelmiyor, niye video gelmiyor diye sormayın. Yani kanalın aktifliği gidecek arkadaşlar. Yani üçüncü şeyi unuttum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.